Dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim bilekler kan içinde dişler kenetli ayaklar çıplak ve ipet bir halıya benzeyen toprak bu cehennem bu cennet bizim kapansın el kapıları bir daha açılmasın yok edin insanın insana kulluğunu bu davet bizim. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine bu hasret bizim.